Sevgili izleyenler, ben Alper Karayama. Yadomed TV için hazırladığımız Kariyer Günlüğü programına hoş geldiniz. Başımız sıkıştığında, haksızlığa uğradığımızda, ticaret, miras ya da birçok meselede hemen bir avukata danışır, onun fikrine ihtiyaç duyarız. Bizi adalet karşısında temsil eden avukatlar nasıl yetişiyor, nasıl avukat olunuyor? Bugün bunu öğrenmeye çalışacağız. Kariyer Günlüğü'nün bugünkü konuğu Yakın Doğu Üniversitesi mezunlarından avukat, aynı zamanda İstanbul Barosu Kişisel Verileri Koruma Kanunu Halime Albayrak Akdeveci. Halime Hanım, Kariyer Günlüğü programına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii title'ları sayarken atladığım birçok şey olduğu gibi biraz hata da yaptım gene. Bize biraz anlatır mısın başka hukuk alanında bağlı bulunduğun komisyon ve diğer birimleri?
Tabii ki İstanbul Barosu'na bağlı serbest avukatlık yapıyorum. İstanbul Barosu Kişisel Verilerin Korunması Komisyonu Başkan Yardımcılığını yürütüyorum. Aynı zamanda İstanbul Barosu Baro Meclisi üyesiyim ve Bilişim Hukuk Komisyonu üyesiyim. Aynı zamanda Kadın Hakları Merkezi üyesiyim. Bu alanlarda da çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bu kadar söyleyebilirim.
Harika. Birçok meziyeti bir arada taşıyorsunuz. Özellikle bilişim ve kişisel verileri koruma konusu şu anda çok merakla takip ettiğimiz şeyler. Kişisel olarak da bunları merak ediyorum ayrıca. Avukatlık mesleği çok son derece saygıdeğer bir meslek. Çok fazla bilgi ve veriyi sürekli takip etmek zorunda kalıyorsunuz. Peki nasıl avukat olmak kolay mı? Nasıl avukat olunabiliyor?
Avukat olmak kolay değil tabii. Hep bize sorulan bir şey var. Kitaplarımızı görünce bunların hepsini okudunuz mu <laughs> diyorlar. Bir kere kalın kalın kitaplar var. <laughs> Fakülteye girmek kolay değildi. Tabii şimdiki eğitim sistemini çok yakından takip edemediğimiz için bilemiyorum. Ama bizim zamanımızda tabii fakültesini kazanmak kolay değildi. Tabii bizim zamanımızdayla başlayan cümleler de kurmayı pek sevmiyorum ama <laughs> yapacak bir şey yok. Yıllar geçti. Başka şansımız kalmıyor. Hukuk fakültesine girdikten sonra da çok yoğun bir çalışma gerekiyor. Ben girdiğimde hukuk fakültesini başladığımdan bitirdiğim zamana kadar çok sayıda kanun değişikliği oldu. Hem eski kanundan mesulsünüz hem yeni kanundan mesulsünüz. Bütün o kanun değişikliklerini takip etmek durumundasınız. Hem hukuk mantığını anlamak, onu oturtmak da belli bir zaman alıyor. Hukukçu gibi düşünebilmek, yani normal düz mantığın dışına çıkmak da birazcık zaman gerektiren bir şey artık o hukuk eğitimi içinde. Zorlanıyorduk tabii, sınavlarımız da zorluydu.
Hukuk fakültesindeyken tükenmez kalemle yazıyorduk. Kurşun kalemle sınava girmek yoktu, öyle silmek falan mümkün değil. Tükenmez kalemle de üzerini karalarsanız eğer not düşüyordu falan. Çan eğrisi yoktu. Sınav notunuz, geçme notunuz 70'ti. Bunun gibi böyle bir takım zor zahmet okuduğumuz bir süreç hukuk fakültesi. Mezun olduktan sonra da oldukça yorucu, stresli bir iş. Doğal olarak kendine göre tabii her mesleğin zorluğu var ama hukuk fakültesini okumak da bitirmek de zor.
Yapmanız gereken bir staj var, değil mi avukat olmak için?
Aynen. Aynen.
Bir yıl mı?
Şimdi hukuk fakültesini bitirdikten sonra tercihiniz hakimlik de olabilir, savcılık da olabilir, avukatlık da olabilir. Onun dışında hukuk fakültesi mezunu olup da atanabileceğiniz bir takım meslekler de var, geçiş yapabileceğiniz. Onları da tercih edebilirsiniz. Ama eğer avukatlığı tercih ediyorsanız, avukat olmak istiyorsanız fakülteyi bitirdikten sonra bir baroya, hangi baroda staj yapmak istiyorsanız bir baroya başvuru yapıyorsunuz ve ardından stajınız başlıyor. Bunun 6 ayı adliyede staj görüyorsunuz, çeşitli mahkemelerde ve soruşturma evrelerinde bir takım bürolarda ve icra daireli kalemlerde. 6 ayında da bir avukatın yanında, bir hukuk bürosunda serbest çalışan bir avukatın yanında 5 yılını doldurmuş olma zorunluluğu var. Böyle bir avukatın yanında 6 aylık da avukat stajını yapıyorsunuz. Bir yılı tamamladıktan sonra artık ruhsatınızı almaya hak kazanıyorsunuz. Ve ruhsat başvurunuzu yapıyorsunuz. Ruhsatınız geldikten sonra artık avukatlık mesleğine adım atmış oluyorsunuz.
Bildiğim kadarıyla 2008 mezunusunuz. Yani bize göre oldukça, bizim mezuniyet dönemimize göre oldukça yeni sayılırsınız. Peki önünüzde uzun bir kariyer var. Avukat olarak devam etmeyi düşünüyor musunuz yoksa başka planlarınız var mı?
Yok, avukat olarak devam etmeyi düşünüyorum. Ama tabii hayat planladığımız gibi gitmiyor zaman zaman. Çok da hani büyük konuşmamak lazım. Hayatın ne getireceğini bilemeyiz ama şu an için avukat olarak devam etmek istiyorum. Mesleğimi seviyorum.
Eğitim tabii yani bir okula gitmeseniz dahi sürekli belki diğer davaları okuyarak bir hayli zaman geçiriyor olabilirsiniz. Bilmiyorum doğru mu? Diğer davaları da okumanız gerekiyor mu aynı zamanda?
Diğer dava derken sanıyorum hukukun farklı alanlarındaki farklı konuları ihtiva eden çeşitli bölümlerden bahsediyorsunuz. İşte gayrimenkul hukuku gibi, iş hukuku gibi, aile hukuku gibi. Şimdi serbest avukatlık yaptığım için bunların hepsini içeren davalarım var ofisimde de tabii baktığımız. Her avukatın hemen hemen öyle özel bir alanda çalışmayı tercih etmiyorsa. Tabii biz de Genel olarak bütün bu tip konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz müvekkillerimize. Karışık dava alabiliyoruz, bakmaya çalışıyoruz. Ama hiç hani bakmak istemediğimiz, hiç tercih etmediğimiz bir alansa o zaman almıyoruz. Ama genel olarak herkesin, her avukatın ofisinde gayrimenkule ilişkin, işe ilişkin, aileye, ticaret hukukuna, icra hukukuna ilişkin davalar ve takipler vardır.
Peki insanlar sizi, iş yerinizi nasıl buluyorlar? Yani bir avukata ihtiyacı olan bir insan sizi hiç tanımıyorsa nasıl bulabilir?
Evet, bu biraz yani şimdi şöyle, eskiden avukat yazıhanesi dediğimiz bürolar vardı ve insanların birbirine ulaşması, cep telefonu yok, insanların birbirine ulaşması belki daha kolaydı ama şimdi çok büyük bir derya deniz bir oluşum içindesiniz. Orada kendinizi var etmeye çalışıyorsunuz ve avukat kanunu gereği reklamlar yasaktır. Dolayısıyla da avukatların kendini tanıtmak için çok doğrudan böyle tanıtım, pazarlama, PR yapmaları mümkün değil. Eskiden caddelere çıktığınızda avukat tabelalarından belki bir avukat tercih edebilirdiniz ama insanların eğilimi artık o yönde de değil. Genel olarak tanıdığı, bildiği, arkadaşının avukatı olan, bir tanıdığının avukatı olan, yani referansı olan birilerine gitmeyi tercih ediyorlar. Mesela benim ofisimde de hiçbir tabela yok. Web sitem bir ara vardı, şu an aktif değil. Dediğim gibi genel olarak referanslarla bizlere ulaşıyorlar. Özel bir alanda çalışıyorsak yine bir takım eğitimlere, çalışmalara, seminerlere katılan avukatlar varsa onlara oralarda ulaşıyorlar. Yani gündem değişiyor, hayat değişiyor. Tabii bu mesleği icra etme şekilleri de değişiyor bu sayede.
Peki aktif bir avukat olarak gününüz nasıl geçiyor? Yani her gün bir davaya mı giriyorsunuz? Yoksa haftanın belli günleri mi planlıyorsunuz? Yoksa davalara girmek yerine işin arka planında mı çalışılıyor? Onu biraz kısaca anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki şimdi davaya girmek demiyoruz biz ona, daha ziyade duruşmaya girmek diyoruz aslında. Zannediyorum demek istediğinizde duruşmalara girmekte, değil mi? Tamam. Şimdi İstanbul'da duruşmaların yoğun olduğu günler salı ve perşembe günleridir. Dikkat ederseniz adliyelerin salı ve perşembe günü önleri çok kalabalık olur zaten. Ama onun dışında pazartesi, çarşamba, cuma günleri de duruşma günü verdiği oluyor hakimlerimizin. Haftada mutlaka duruşmalarımız oluyor ve biz avukatlar mutlaka adliyeye gidiyoruz tabii ki duruşmalara girmek için. Benim de duruşmalarım oluyor. Ben de aktif olarak duruşmalara katılan avukatlardan biriyim. Ama bazen avukatlar Danışman avukat şeklinde çalışmayı tercih ederler. Bir şirkette in-house çalışıyorlardır. Duruşmalara girmiyorlardır. Sadece sözleşme departmanlarında çalışıyorlarsa duruşmalara girmezler veya icra takiplerinde hacizlere çıkmazlar. Ofiste masa başında sözleşme revize etmek, sözleşme hazırlamak, işte dilekçe hazırlamayı tercih ederler. Aktif olarak adliyelere gitmezler. Bu da bir seçenektir. Ama ben aktif olarak adliyelere giden avukatlardan biriyim. Günümüz nasıl geçiyor? Eğer duruşmalarımız varsa ki genelde sabah saatleri oluyor, adliyede oluyoruz. Duruşmalarımız çok uzun sürüyor malum. Duruşmalardan çıktıktan sonra toplantılarımız varsa onlara yetişiyoruz. Yoksa hemen ofise dönüyoruz, işlerimizi halletmeye çalışıyoruz. Koşturmaca içinde geçiyor. Yani kendi şahsım adına söyleyecek olursam oradan oraya. İstanbul'un neresinde olduğumuz belli olmuyor yani.
Bu yoğun gündeminizin içerisinde de bir de baroda da özel bir göreviniz var. Kişisel verileri koruma üzerine, aynı zamanda bilişim hukuku üzerine de uzman olduğunu söylemiştin yayının başında.
Estağfurullah.
Bunu biraz açar mısın? Yani biraz çok teknik gibi geliyor kulağa ama halk dilinde nasıl anlayabiliriz tam olarak neyi korumamız gerekiyor?
Evet, kişisel verimizi, değerimizi, kıymetimizi korumamız gerekiyor aslında. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu 2016'da yürürlüğe girdi. Neredeyse 4-4,5 yılı geride bıraktık. İstanbul Barosu'nda kıymetli üstadlarımla birlikte Kişisel Verilerin Korunması Komisyonu'nun açılması için teklifte bulunan avukatlardan biriyim. Aynı zamanda komisyon kurucularındanım. Başkan yardımcılığı görevini de layık gördüler sağ olsun meslektaşlarım. Farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz komisyon olarak. Kişisel verilerin korunması kanununun tatbik edilmesi gerekiyor. Hem özel ve tüzel veri sorumluları şirketler nezdinde hem de ilgili kişilerin bilinçlendirilmesi ve farkındalığının artması adına hem kendi meslektaşlarımıza destek sağlıyoruz. Bu alana ilgi duymak isteyen özellikle genç meslektaşlarımız var. Hem onlara bir katkımız olsun, desteğimiz olsun, çeşitli eğitimler düzenliyoruz. İki haftada bir çarşamba günleri İstanbul Barosu'nda komisyon toplantılarımız var. O toplantılarımızda sorularını cevaplamaya çalışıyoruz. Genç meslektaşlarımızın fikir teatisi yapıyoruz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. 2000'e yakın üyemiz var. Neredeyse Anadolu'da başlı başına barolardan çok daha fazla sayıda bir meslektaş topluluğuyuz. Zehir gibiler, arkadan gelen genç meslektaşlarımız harikalar, sordukları sorular müthiş, harika geçiyor toplantılarımız. Beyin fırtınası yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Biz kişisel verilerin korunması kanununda neler yapabiliriz?
Kime nasıl faydamız olur? Hem özel, tüzel şirketlere, kişiliklere hem de ilgili kişilere, yani gerçek kişilere, şahıslara bu kanunun neler getirdiğini anlatmak. Derdimiz bu aslında. Bunun için çalışmalar yapıyoruz. Bilişim Hukuku Komisyonu'nun da üyesiyim. Tabii Kişisel Verilerin Korunması Kanunu hep şu soruluyor. Acaba bilişim hukukuyla çok mu içli dışlı? Öyle olmak zorunda oluyor. Çünkü kişisel verilerimiz artık böyle kara kaplı defterlerde tutulmuyor. Bilişim sistemlerinde tutuluyor yani. Şimdi çağ değiştiği için ve kişisel verinin en çok işlendiği sistemler bilişim sistemleri olduğu için doğal olarak kendine has bir takım teknik özellikleri de getiriyor konu. O yüzden biraz fazla içli dışlı iki konu birbiriyle.
Bundan elbette bizim dernek olarak da bilgi almamız ve senden destek almamız icap edecektir.
<laughs>
Peki 2008 yılında Yakın Doğu Üniversitesi'nden mezun oldun ama ben onun öncesini merak ediyorum.
Tabii ki, seve seve.
İşte derler ki işte bu kız avukat olacak, bu çocuk doktor olacak ileride. Var mıydı çocukken hiç söyler miydi ailen ileride avukat olacağınla ilgili bir fikir verirler miydi?
Evet, <laughs> aynen öyle. Gerçi şöyle de bir şey var, ben 6 yaşında karar vermiştim avukat olmaya. <laughs> O yüzden hani kimsenin bana söylemesine fırsat kalmadı. Herhalde bir filmden, diziden etkilenmiştim, bilmiyorum yaşım küçükken. O zamandan beri tek isteğim hep bir hukukçu olmaktı, avukat olmaktı. Bunu gerçekleştirdiğim için çok mutluyum tabii ki. Şu an bu mesleği icra ettiğim için. Ve bu arada da size bardağımı göstermek istiyorum sevgili Yakın Doğu mezunu arkadaşlarım için. <laughs>
Evet, çok da güzel bir bardak. Eminim senin zamanında okuyan arkadaşların da seni izlerken seninle gurur duyuracaklardır. Hemen bir izleyici sorusu gelmiş. KVKK'larla ilgili emsal davaları nereden ulaşabiliriz? Ya da en doğru kaynak neresidir diye. Acaba bununla ilgili kısacık bir fikrin var mı?
Tabii ki Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun internet sitesi var. İnternet sitesine girdiklerinde kurul kararları sekmesi ve kurul karar özetleri sekmeleri var. Oralara tıkladıklarında kurulun, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun vermiş oldukları kararlara ulaşabilirler. Aynı zamanda bizler de komisyon olarak yakından takip edip paylaşmaya çalışıyoruz. Ben, başkanımız ve genel sekreterimizle birlikte. Bizlere de ulaşıp takip edip oradan da kurulun kararlarına ulaşabilirler.
Peki son olarak bizi izleyen belki avukat adaylarına ya da hukuk okumak isteyenlere tavsiyelerin nelerdir? Nasıl bir başlangıç yapmalılar? Bu işi çok daha iyi yapabilmeleri için senden küçük bir tavsiye alabilirler mi?
Aslında uzun uzun konuşmak gerekiyor ama birkaç bir şey söyleyeyim. Şöyle mutlaka şunu demem gerekir ki avukatlık sevmeden yapılabilecek bir iş değil. Gerçekten sevmeniz lazım. Çünkü bizim işimiz dert satın alma işi. Hem dert satın alıyoruz hem o derde derman oluyoruz. O yüzden gerçekten gönül koymak gerekiyor. Bunun dışında o adalet duygusu dediğimiz şeyi derinden hisseden insanlar gerçekten başarılı olacaklar. Ben her zaman söylüyorum, hep inanıyorum ki avukat doğuştan aktivisttir. Avukatın doğuştan bir muhalif yanı vardır ve öyle de olmalıdır. Hukuk sistemi bir bumerang gibidir. Herhangi bir yerini bozduğunuzda döner dolaşır sizi vurur. Adalet toplumun bel kemiği. Dolayısıyla da adalet olmadığında yürüyemiyorsunuz. Bu kadar önemli, bu kadar ulvi bir değerin içinde yer alıyor olmak, bu sistemin bir parçası oluyor olmak çok güzel ve bunu da derinden hissetmek lazım. Gerçekten istemek lazım. Adaleti, hakkı, hukuku savunmayı. Önce sevmek diyorum. İkincisi de araştırmaya çok hevesli olmak lazım. Gerçekten iyi araştırmalı bir hukukçu. Çünkü çok hızlı, çok sayıda kanunumuz değişiyor. Yeniliklere açık olmak, eskiye takılı kalmamak, araştırmak, hevesli olmak ve disiplin, arşivcilik. Söyleyebileceğim bunlar genç hukukçu adaylarına, genç meslektaşlarıma. Bunlara dikkat ederler. Bu şekilde çalışmayı kendilerine hazır hissederlerse bekliyoruz onları da.
Sevgili Halime Albayrak, beni kırmayıp yayına katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Asıl ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Buradan Yakın Doğu mezunu tüm arkadaşlara, Mezunlar Derneği arkadaşlarına çok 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 teşekkür ediyorum. Hepsine selamlarımı söylüyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, programımızı iş hayatındaki eğitim ve iş deneyimini bizlere aktarmak isteyen uzman konuklarımızla birlikte hazırlıyoruz. Siz de katılmak isterseniz bize ulaşmanız yeterli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. 9 Haziran Salı günü konuğumuz Yakın Doğu Üniversitesi mezunlarından ekonomist, Turkish Yatırım Araştırma Bölüm Başkanı Mehmet Baki Atılal olacak. Ekonomi dünyasını merak eden arkadaşların takip etmesini tavsiye